Baba bu uçağa bir şey olur mu? Ben çok korkuyorum. Bir şey olmaz evladım. Sapasağlam uçak. En güvenli ulaşım yolu uçak yolculuğudur zaten. Peki uçağın üzerine yıldırım düşerse? Uçağın paratoneri var. O yıldırımı emer. Ayrıca hava açık, güneşli, yağmur falan da yağmayacak oğlum. Peki motor arızalanırsa? Yedek motor var. Yedek motor devreye girer. Yedek motor da arızalanırsa? Yedek motoru da arızalanırsa yani bir şey olmaz oğlum. Sen söyleme öyle şeyler, aklına getirme ya. Yakıtı biterse? Yakıtı biterse uçak kanatlarıyla süzülür böyle iner. Kanatları koparsa? Aa! Ne olsun istiyorsun oğlum sen, neyin peşindesin Allah Allah. Kanatları koparsaymış. Eşşoğlu eşek uçağı ne hale getirdi. Kanatsız uçak mı uçar? Daha uçak yeni kalktı. Stresten gerim gerim gerdi beni hayvan herif. Yok babacım bir şey olmasını istemiyorum ya. Bu uçağa bir şey olmaz zaten, ben biliyorum, sapasağlam uçak.
Sayın yolcularımız, uçağın motorlarından bir tanesi arıza yapmıştır. Lütfen yerlerinize geçip kemerlerinizi bağlayın.
Baba bu uçak kesin düşer şimdi.
Sayın yolcularımız, mucizevi bir şekilde bozulan uçak motoru geri düzeldi. Tehlike geçmiştir.
Allah'ım bitsin bu yolculuk bir an önce. İşte yeni okulunun yemekhanesi de burası. Yeni okulunun bütün her yerini gezdik. Şimdi müdürün yanına çıkalım, kayıt işlemlerini tamamlayalım.
Nasıl, beğendiniz mi okulumuzu?
Vallahi müdür bey ben bayıldım okula. Ben de inanılmaz beğendim. Tuvaletler tertemiz ve çok modern. Benim geldiğim devlet okulunda tavana bile sıçıyorlardı. Spor salonunda 50 tane top var. Eski okulumda bir tane top vardı. O topu da bedenci binbir nazla bize verirdi. Yemekhane 5 yıldızlı otellerdeki gibi. Yemekleri gördüm, çok güzeldi. Çok canım çekti.
Misafirimiz olarak yemek yiyebilirdiniz. Niye yemediniz? Yoldan da gelmişsiniz zaten.
Müdür bey çok teşekkür ederiz. Ama biz dışarıda yeriz. O yemek öğrencilere kadar çıkmıştır. Kimsenin hakkını yemeye gerek yok.
Alo efendim.
Alo müdür bey, felaketler zinciri üst üste geldi. Spor salonuna inmiştim. Birden toplar patlamaya başladı. Ondan sonra korktum, kaçıyordum. Bir baktım ki tuvaletin su boruları patlamış. Okulu su basıyor. Aşağıya indim. Anavanadan suları kapatacaktım ki bir baktım ki yemekhaneden bütün öğrenciler kusarak çıkıyor. Yemekten zehirlenmişler. Baba ben bu şehri var ya çok sevdim ya. İyi ki bu şehre taşınmışız. Sessiz, sakin, insanları çok nezih. Aynen evladım. Hadi eve gidelim artık. Annem de sabahtan beri bizi merak etmişti. Hiç arayıp sormadık da ha. Aha annen arıyor. İnsan lafın üstüne mi arar desem, yoksa iti an çomağı mı hazırla desem. Bey mahalleye gelmeyin, mahalle savaş alanına döndü. İki Suriyeli aile birbirine girdi. Ben mahalleden kaçmaya çalışıyorum. Sakın gelmeyin buraya.